John McCain, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın üyesi olduğu Cumhuriyetçi Parti'nin en etkili isimlerinden biri. 20 Şubat'ta Ankara'ya gelmiş, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve diğer yetkililerle görüşmüştü. O görüşmelerde terör örgütü DAEŞ'la mücadele, Rakka operasyonu, Amerika'nın terör örgütü PYD'ye desteği ve FETÖ gibi birçok konu ele alınmıştı. McCain'in Türkiye'ye gelmeden önce Suriye'ye gittiği ortaya çıktı. Açıklamayı senatörün sözcüsü yaptı. McCain'in Suriye'nin kuzeyine gittiğini söyledi. DAEŞ'la mücadelede yerel güçlere destek veren Amerikan askerlerini ziyaret ettiğini belirtti. Yerel güçlerden kasıt Suriye Demokratik Güçleri. Dolayısıyla bu yapının baskın unsuru olan PYD, yani terör örgütü PKK'nın Suriye kolu. Wall Street Journal gazetesi McCain'in PYD'li militanlarla da görüştüğünü yazdı. McCain'in hem Türkiye hem de Suriye'nin kuzeyine yaptığı ziyaretler zamanlama açısından dikkat çekici. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, DAEŞ'la mücadele için yeni bir strateji belirlemek istiyor. Bu amaçla bakanlarından rapor istemişti. O raporun kısa süre içerisinde sunulması bekleniyor.
Financial system.
Tam da bu aşamada önemli bir açıklama daha geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki ordularından sorumlu Merkez Kuvvetler Komutanı Joseph Votel, Orta Doğu'daki bir ziyaret sırasında gazetecilere konuştu. Suriye'de daha fazla Amerikan askerine ihtiyaç var dedi. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de hali hazırda 500 kadar özel kuvvet askeri bulunduruyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump da ülkeye daha fazla asker gönderilmesine sıcak bakıyor.